Efendim herkese merhaba. Bilmem hatırlar mısınız? Benim yaptığım ilk program haberden sonra Yalnız Değilsin isimliydi. Kimse yalnız olduğunu hissetmek istemiyor ama bazen yalnız kalabiliyoruz. Size yalnız değilsiniz diyen bir programı tanıtacağım bugün. Nereden düştüm, nasıl denk geldim gerçekten ben de bilmiyorum. Ama e, bir el uzatsın, bana uzman biri soruma cevap versin ve bunun için ben ücret ödemeyeyim diyorsanız MateHand'le tanışmanız gerek. Ben nasıl keşfettim? İnternetten. Gittim Hilal Hanım'ın peşine düştüm, buldum, geldim, sonuçta sorabileceğim. Teşekkür ederim kabul ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
<laughs> Bu nedir? Gerçekten insan bu siteye girdiği zaman annesine anneannesine soramadığı soruları sorabiliyor ve uzman biri çıkıp diyor ki bak evladım doğrusu budur budur bunu yap. Kimin aklına geldi? Ee, nasıl yol aldınız? Ne zamandan beri varsınız? Ve lütfen bunu yüz ayrı dilde yapınız ki bütün dünya faydalansın.
Bizim de hedefimiz, isteğimiz o kesinlikle. Ee, bu aslında proje eşimle beraber hani yola çıktığımız bir proje. Ee, yani tamamen bir gözlem sonucu diyelim. Çünkü siz de diyorsunuz ya, yalnız değilsiniz kelimesi gerçekten çok önemli. Özellikle kronik hastalığa sahip insanlar o tedavi dönemlerinde kendilerini çok yalnız hissedebiliyorlar. İçlerine kapanabiliyorlar. Ama aynı dertten muzdarip diğer insanlarla karşılaştıkları zaman sen ne yaptın, nasıl tedavi oldun, işte nereye gittin, ne kullandığına kadar hani olan o soru silsilesini bilirsiniz. Ee, ve çok daha pozitif düşünebiliyorlar. Yalnız değilmişim, benimle aynı dertten muzdarip başka insanlar da varmış düşüncesine girdikleri zaman kendilerini çok daha iyi hissediyorlar. Buradan yola çıktık aslında. Tamamen hani e, ilk başlangıç noktası diyeyim buydu.
Hı hı.
E, bunu biz online platforma taşıyalım. E, insanlar çok daha kolay bir araya gelebilsin. Dert arkadaşlarını, hastalık arkadaşlarını bulabilsinler fikrinden yola çıkarak oluşturuldu.
Dert de bir tane değil ki Hilal Hanım. Yani hangi dert?
Çok değil mi?
Şimdi ben girdim, üye oldum. Hatta ilk sorumu yazdım göz ameliyatımla ilgili. Çok güvendim bir kere orada doktorların olmasına.
Evet.
Bu işin uzmanı insanın benim yazdığımı görüp bana değer verip beni değerlendirmesine bir kere kendimi iyi hissettim.
Hı hı.
Biliyorum yalnız değil. Sonra dedim ki başka neler var? Neyim var benim? Huzursuz bacak sendromu.
Hı hı.
Bu felç geçirdim ben yıllar önce. Ondan sonra kaldı. Sağ olun. Bir baktım bir sürü benim yaşadığım yaşayan insan var. Doktor hanım ya da bey ona ne anlatmış ona baktım. Benim kendimce bulduğum bacağımı baş parmağımdan kalçama kadar bandajlama şeyini uygulayan bir sürü insan varmış. Ay kendimi iyi hissettim. Acıcık geçti hastalığım sanki. Yani e, paylaştığım zaman Onun, e, tek dertlisinin kendim olmadığını bildiğim zaman daha makul.
Kesinlikle.
Ama şurada da şöyle bir şey var. E, bazı insanların yaralarına merhem oluyorsunuz ama bazılarında da gerçekten labirentten bir yol açıp çıkış veriyorsunuz. Ben çok beğendim MateHand'i. Şöyle, internette girip deyin ki benim rozam var. Yani ben kozmetolog olduğum için cilt açısından mesela MateHand'in nasıl güzel değerlendirilebileceğini düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Benim rozam var diye yazıyorsunuz. Ee, ilkokul diploması olan olmayan, yüzüne işte ne bulduysa süren, sürmeyen.
Kesinlikle.
Herkes oraya bir yorum ve bak böyle yap çok iyi olacak diye bir e, öneri bırakıyor.
Hı hı.
Onu yapan, benim enstitüm açıkken birçok kadın da tedaviye geliyordu oraya. Limonun üstüne karbonatı koy, her gün akşam cildini bununla o, bak ne kırmızılık kalır ne bir şey diye yazan bile vardı.
İllaki.
Yani sizin dermatologlarınızda bizden çok iş düşecek <laughs> gibi geliyor.
Kesinlikle. Hani onlar orada biraz bir hakem görevi diyelim, üstlenmiş oluyorlar.
Tabii.
Sonuçta amacımız da şey, bu bir özgür sosyal medya platformu. Ee, yani insanlar çekinmeden konuşsunlar, tavsiyelerde de bulunabilirler ama orada evet bir doktorun ya bu yaptığınız yöntem çok da doğru değil, onun şöyle şöyle daha uygun bir tedavisi var, bir doktora görünmeniz çok daha makul olur demesi bizim için tabii çok kıymetli orada. Zaten özellikle böyle istedik, çift taraflı bir platform olsun. Hem insanlar evet konuşsun, dertleşsin ama aynı zamanda uzmanlar da orada bir dur, e, ya da geç şeklinde sinyallerini de versinler gibi bir mantık ortaya çıktı. Orada zaten şeyi görmüşsünüzdür. Uzmansa işte doktor, e, psikolog, e, diş hekimi olabilir. Onlarla alakalı, e, biz oraya bir arma diyelim tanımlıyoruz.
Dermatolog var.
Yani onun uzman olduğu da profilinde gayet görünüyor. Yanında bir doktor, e, arması oluyor ya da işte, e, nasıl diyelim diş hekimi ise D T arması oluyor.
Hı hı.
Yani normal bir vatandaştan da ayrılmış oluyor uzmanlar orada.
Bu doktorlar e, gönüllü doktorlarımız mı?
Tabii ki de şu an evet, e, tamamen gönüllü. E, platformumuza dahil olmuş hocalarımız.
Ne güzel ya. O kadar işinin arasında Türkiye'de doktor olmak da çok zor.
Gerçekten çok kıymetli bizim için onların orada yer almaları.
Bana hemen cevap yazdılar. Çok mutlu oldum.
Hı hı.
Ee, dediğinin az buçuk öyle olması gerektiğini biliyordum ama yine de bir doktorun ağzından teyit almış olmak e, en azından beni iyi hissettirdi.
Kesinlikle.
Peki diyelim ki ben girdim, üye oldum e, Ayşe Fatma diye.
Hı hı.
Oraya abuk subuk bir şey yazdım. Bunların bir denetimi vardır herhalde, değil mi?
Evet. Tabii bir şikayet etme butonumuz var zaten.
Hı.
Orada, e, biz de, e, kendimiz de denetliyoruz. Onun dışında bundan rahatsız olan diğer kullanıcılar o kullanıcı şikayet ettiklerinde zaten bildirimler bize geliyor ve hemen denetleyip gerekli gördüğümüz takdirde kaldırıyoruz.
Ha. Şimdilik yüz binlerle oynuyorsunuz ama eğer bu MateHand tanınırsa Türkiye'de bence herkesin yarasına bir deva olacak. Eminim. Bir milyonlarla nasıl uğraşacaksınız?
İsteğimiz o.
Yani nasıl bunların kontrolü sağlanacak? O da zor değil mi?
Kesinlikle ama hani öyle olması daha çok insanın bir araya gelmesi. Çünkü Şu an yaklaşık dokuz yüz otuz tane hastalık odamız var. Düşünürseniz her birini, eee, anca Kesinlikle.
Vay vay vay, dokuz yüz otuz ayrı hastalık odası.
Şimdi çok genel hastalıklar da var. Eee, ne bileyim, işte, COVID şu an.
Romatizma da var, işte ne bileyim işte.
Kesinlikle ya da acil odamız var, işte, genel odamız var. Hani, orada bulamadıklarını oraya yazabiliyorlar ya da şu olabiliyor, hani, orada dokuz yüz otuz oda var ama bundan çok çok daha fazla hastalık var aslında.
Tabii ki.
Hani, oraya tek gelip bir insan, "Ya, benim de şöyle bir, eee, hastalığım var ama bununla ilgili oda bulamadım." dediği zaman da mesela o odayı da açıyoruz.
Hı hı.
Hani, her hastalık kendine özel orada insanlar, eee, birbirleriyle görüşsün amacındayız çünkü.
Çok güzel bir şey bu. Özellikle genç anneler için.
Evet.
Eee, her zaman doktora ulaşma imkanı olmayan, e, belki ilk bebeğini büyüten anneler için anında acil e, ve uzmana danışabileceği ve diğer annelerden de öğüt alabileceği bir yer olacak.
Kesinlikle.
Peki hiç böyle çok enteresan bir e, hastalıkla karşılaştınız mı ya da enteresan bir yazıyla orada?
Eee, yani, oluyor her hastalıkta ama, hani, eee, gerçekten adını anmak istemediğimiz, çekindiğimiz, korktuğumuz, hatta o insanlardan bazen çekindiğimiz tarzda da hastalıklar olabiliyor.
Hı hı.
Ama, hani, normalde etrafına konuşamayacağı, arkadaşına bile açılamayacağı şeyi oraya yazabiliyor insanlar ve orada ona bir başkası destek olduğunda, bir öneride bulunduğunda sonrasında onunla yazışıp moralini, motivasyonunu çok artıran insanlarla da karşılaştık, evet.
Acayip güzel bir iş yapıyor bu MateHand gerçekten. Ee, ben yaklaşık beş yıldır YouTube'da varım.
Hı hı.
Ee, kozmetolog olduğum için emekli olduktan sonra kendi bilgimi oradan aktarayım. Hem bana meşgale olur hem de romanların dışına çıkarım, <laughs> azıcık kafam dinlenir diye düşünmüştüm.
Çok güzel oldu.
Sonra zaman içerisinde aynen sizin sitenizdeki gibi insanlar bir anneanne, bir teyze, bir abla olarak gördükleri için bana annelerine soramayacakları soruları soruyor.
Evet, işte burası çok önemli.
Yani çok enteresan bir şey, güven duyuluyor olmak. İşte ne bileyim ben evleneceğim, işte e, genital bölgemde kararma var, ben ne yapacağım?
<chuckles>
Bunu annesine soramıyor.
Soramaz.
Doktora gidip soramıyor, Ayşenur'a sorabiliyor. MateHand'e de sorabilir.
Kesinlikle.
Çünkü oraya farklı bir isimle kaydolabilir. İlla hani Ayşe Fatma diye olmaz da başka bir isimle ve en azından uzman birinden cevap alabilir. Ee, bir yerde hani birinin elini tutmak diyorsunuz ya, aslında birinin e, sırdaşı olmak gibi bir şey oluyor orası da.
Çok önemli. Eee, bununla ilgili aslında akademik çalışmalar da var. Destek grupları, hani, hastalıklarla alakalı destek gruplarının insan psikolojisine olan olumlu etkileriyle ilgili bulgular var.
Hı.
Yani biz bunu o destek gruplarını alıp online destek grupları aslında yapmış olduk. Hani, böylelikle bir de aslında, eee, akademik dayanağı da olmuş oldu diyebiliriz yani.
Çok güzel. E, o zaman ekibiniz çok acayip büyüyecek yakın zamanda yani.
Hedefimiz o.
Bu, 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 bu gidişle yani ben elimden gelen bütün doktor arkadaşlarıma ve kendi alanım olan, en azından deriyle ilgili sorunları olan kişilere Benim yetemediğim yer burası, e, danışabileceğim bir e, el var orada, o eli tutabilirsin diye yönlendireceğim.
Büyüyelim, daha çok insana faydamız olsun. Çok sağ olun, çok sağ olun bizim için. Evet, evet. Kesinlikle. Mesela bi birisi için çok ufak görünen ya da, hani, hiç aklına gelmeyen, faydasının olmayacağı düşündüğü bir şeyi bile yazsam bir başkası için çok büyük bir umut olabilir. Ya da ne bileyim, eee, orada mesela kanser odaları var. Kanseri yenmiş bir hastanın oraya yazması, "Ya, ben bugün ondan kurtuldum, çok mutluyum." diye güne başlaması başka insanlar için de çok büyük bir motivasyon kaynağı baktığımız zaman.
Tabii ki.
Yani tamamen aslında bütün yola çıkma hikâyesi bu. Eee, yani amacımız da o şeye ulaşabilmek.
Dilerim birçok dilden, dünyanın birçok yerindeki insanlar e, ulaşırlar buraya.
Evet.
Hani düşenin halinden düşen anlar demişsiniz ya broşürde de.
Kesinlikle.
Dünyanın her yerinde insanlar düştüğünde aynı acıyla dizleri acıyor.
Aynen öyle.
Onun için uluslararası bir platform olacağına ben inanıyorum. Dilerim göreceğim yakın zamanda.
Bizim de niyetimiz o. Şu anda zaten çift dilliyiz. Yani hem Türkçe hem İngilizce destekliyor.
Türkçe, İngilizce var. Hı hı.
Ama aynı zamanda arkadaşlarımız şu an arka tarafta çok çalışıyorlar. Eee, a otomatik çeviri özelliği eklenecek çok kısa bir zamanda.
Hı hı.
Hani, böylelikle Türkçe de orada içerik olsa o tuşa bastığında onu İngilizceye de çevirebilecek, başka dile de çevirebilecek ama onun harici diğer dil seçenekleri de zaten gelecek zamanla.
Ve de arama motorlarında da öne çıkacağı için insanlar daha hızlı tanışma fırsatı bulacaklar bununla.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani şu an zaten organik olarak, işte, hastalık arkadaşım vesaire gibi kelimeleri, anahtar kelimeleri yazdığınız zaman çıkıyoruz organik sonuçlarda.
Şimdi insanların popüler başlıkları oluyor dönem dönem.
Kesinlikle.
Nedense şu an erkekler saç dökülmesi de takmış durumda. Eskiden dazlak olmak bir karizmaydı. Şu an herkes böyle lüle lüle <laughs> saçları.
Herkes saç ektiriyor şu anda. Evet.
Baktım MateHand'de e, saç ektirmeyle ilgili erkeklerin de soruları var.
Evet.
Ektirmiş olan nasıl bir prosedürden geçiyor, kaç gün öyle dolaşıyor, nasıl bir bakım yapması lazım, yazın ekilir mi falan gibi bütün sorularını uzman tiplerle cevap veriyor ve erkekler almış başını gidiyor orada saç ektirme konusunda anladığım kadarıyla.
Evet, şimdi, hani, popüler konular malum saç ekimi ya da ne bileyim estetik.
Evet. Evet.
Yani estetik tabii ki de bir hastalık değil. Yani dolgu, botoks bir hastalık değil.
Bazıları için hastalık vallahi ben size söyleyeyim Bilal Hanım.
E, bağımlılık manasında evet.
Bağımlılık yani.
Ama orada mesela şey var, burun estetiği gerektiren durumlar.
Ha.
Yani o kapsamda ele alınıp orada mesela soru soran arkadaşlar oluyor. Hani, eee, gerçekten gerek var mı ya da estetik yaptırmadan, işte, önünü kaldırtabilir miyim gibi mesela. Orada dermatologlar ya da, işte, estetik cerrahlar, eee, ya da medikal estetik uzmanları cevap verebiliyorlar yani onlara.
Hı hı.
Ya da o deneyimlemiş insanlar yine birbirleriyle konuşabiliyorlar yine aynı odada.
Fotoğraf ekleyebiliyorlar. Ben mesela gözümdeki o yağ bezesi diyorlar.
Kesinlikle.
San, ksantelasma. Söyleyemiyorum bir türlü de. E, onunla ilgili fotoğraflarımı ekledim. Anında cevap aldım. Çok da hoşuma gitti.
Fotoğraf koymak, doktorla yüz yüze gelmiş olmak, e, bilen birinden bir cevap almak insanı gerçekten iyi hissettiriyor.
Evet.
Şu an ben artık ne yapmam gerektiğini biliyorum. Yani şunu mu yapayım, bunu mu yapayım diye düşünmüyorsunuz.
Hı hı, hı hı.
MateHand'de karşı karşıya geldiğiniz uzmanla e, ya da benimle aynı sorunu geçirmiş insanlarla hangi prosedürlerin nerede sonuç vermediğini esas yapman gerektiğini öğreniyorsun. Bu da size zaman kazandırıyor, acı çekmemeyi garantiliyor, paranız da cebinizde kalıyor.
Aynen öyle. Evet, evet. O var. Bir de normalde, hani, eee, bu platformdan önce, eee, ya, elbette insanların ayrı ayrı oldukları, eee, grupları var.
Hı hı.
Eee, ne bileyim, işte, Facebook'ta ama sadece o hastalıkla alakalı. Yani o hastalığı gidip oradan araştır, öbür hastalığı git şu foru foruma yaz.
Ay evet.
Ama burada hepsinin bir arada olması işin biraz daha güzelliği. Çünkü hepimizde maalesef birden fazla hastalık olabiliyor. Ne bileyim, ben de öyleyim, işte Hashimoto'm var, işte Akdeniz anemisi taşıyıcısıyım, e, şeker düşüklüğüm var, var da var yani.
Sıkıntımız olabiliyor, evet.
Hani, eee, bununla ilgili tek bir yerden bir şeylerimi yazıyor olabilmek bana da mesela kolaylık baktığınızda.
Tabii ki. Doğum için de çok önemli değil mi? Orada bütün haftaları doğumla beraber paylaşan insanlar.
Onları ekledik. Bütün o gebelik haftaları hafta hafta ayrı ayrı odalarda var. Çünkü, hani, gebeyken hepimiz yaşadık bunları. Ben mesela internetten bakardım. Şu gün, işte, bu şimdi onuncu haftadayım, şimdi yirminci haftadayım, ne oluyormuş bu zamanlarda gibi. Hani, orada da yirminci haftada olan başka bir insanın paylaşımını görmek, eee, mesela beni bir gebe olarak mutlu ederdi yani.
Oh, her şey normalmiş diyorsunuz değil mi içinizde?
Evet, evet. Ya da neler yaptırmam lazım o dönemlerde?
<laughs>
Gerçekten lazım mı, değil mi? Hani, bununla ilgili dertleşmek çok kıymetli.
Hanımların hepsi e, evlilikle ilgili psikolojik problemlerini televizyonlardaki kadın programlarında yufkacıya giden gelen kadınların üzerinden <laughs> değerlendirebiliyorlar. Türkiye bu demek değil tabii ki. Bunlar ekstrem olaylar. Ama e, en azından psikiyatri şu an Türkiye'de insanların en çok ihtiyacı olan alan ve evlilikle ilgili de bir bölüm var değil mi MateHand'de?
Evet, evet. Evet, evlilikle alakalı problemlerin olduğu, işte, bir odamız var mesela.
Nasıl gidiyor böyle dırırır diye akıyor mu oradan şeyler, yazılar?
Yani, evet, o tarz sıkıntıları olan insanlar, eee, yazabilirler.
Ah kıyamam ya.
Eee, orada, yani, hani, hem evlenirken hem, işte, evlilik esnasında birçok problem hepimiz yaşıyoruz. Bununla ilgili de, eee, işte, psikologlarımız var, psikiyatri uzmanı doktor hocalarımız var.
Evet gördüm.
Onlar da gerekli cevapları verebiliyorlar.
E, benim eski e, program yaptığım hocalarımdan biri Mustafa Güveli de e, orada.
Evet, sağ olsun çok destek olan bir hocamız.
Onu gördüm, bir içime güven geldi böyle. Çünkü kendisi çok enteresan şekilde ben sanki işte ne bileyim babamın oğlu falan gibi hissediyorum.
Kesinlikle.
Yani kendinize yakın hissettiğiniz insanla iletişim ve hani o mahrem şeyleri bile paylaşma olanağınız sizin aslında tedavinizin ne kadar sağlıklı gideceğini gösteriyor.
Evet. Kesinlikle. Evet, evet.
Yani
Hem bu tarz şeylerden çok da çekinmeleri hâlinde, yani o akışa yazmak istemeyebilir. Bizim, işte, D M dediğimiz, hani, halk arasında çok insanlar öyle biliyor da direct message, eee, bire bir mesajlaşma da yapabiliyorlar o kişiyle.
ha birebir birebir yazacak. E, çok güzel bir şey bu.
Hı hı.
Hele ki dünyanın bir ucunda olup ya da işte ne bileyim Türkiye'nin bütün şehirleri İstanbul, Ankara, İzmir ya da Antalya gibi değil.
Evet.
Ee, Ağrı'nın bir köyünden bir kızcağız da evliliğiyle ilgili bir sorunu olduğunda çok rahatlıkla MateHand'e girip orada e, bundan yardım alabilirse ne mutlu size.
Evet, evet.
Çok güzel bir iş yapmışsınız. Dilerim en kısa zamanda yüz dilden açılsın.
Teşekkürler. Umuyoruz. <chuckles> Temennimiz o.
Hayırlı olsun inşallah.
<chuckles> Çok sağ olun, çok sağ olun.